Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere 8. sınıf LGS sınavına yönelik matematik kaynak taraması, incelemesi yapacağız. Kapsamlı bir video olacak arkadaşlar. Şimdi LGS süreci zorlu bir süreç. Bu süreçte doğru kaynaklardan çalışmak da çok önemli. Piyasada çok fazla kitap var artık. Bunların içerisinden en doğru olanlarını seçmek ve en az bir 7-8 tane kitap bitirmek gerekiyor. Neredeyim ben? Şu anda Ümraniye Kitapçılar Çarşısı hemen girişteki doğru kitaptayım arkadaşlar. Bu kitapları buradan benim ismimle geldiğinizde Matematik Dünyası Bekir Hoca size özel indirimlerde yapılacak. Şimdi kaynaklarımızı inceleyelim. Birinci kaynağımız Nitelik Yayınları Süper 8. Orta ve üzeri bir kaynak arkadaşlar. İkincisi KVA Yayınları, Kolay Varol Yayınları, Kılavuz serisi arkadaşlar. Orta seviye bir kaynak. Orta ve ileri de diyebiliriz. Kapsamlı bir kaynak. Sıradaki kaynağımız Newton Yayınları'nın All Star Matematik, tamamı beceri temelli sorulardan oluşan güzel bir kaynak arkadaşlar. Yine orta ileri seviyede bir kaynağımız var. Sıradaki Tonguç Yayınları biliyorsunuz. Burada iki çeşit olarak ben size göstereceğim bunları. Dinamo Soru Bankası ve Zor ve Ötesi şeklinde. Dinamo yine iyi orta diyebiliriz. Zor ve Ötesi zaten adından da anlaşıldığı üzere zor ve ötesi bir kaynak. Evet. Cevap Yayınları Mega 8. Bu da yeni nesil sorulardan oluşan bir soru bankası arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Hiperzeka. Bu hiper ve sinerji olmak üzere. Hiper daha böyle orta seviye. Sinerji biraz daha böyle ileri seviye şeklinde hazırlanmış. Bu da yine güzel bir kaynak. Hız Yayınları arkadaşlar. Birisi soru bankası. Kolay, orta, zor. Hepsi var içerisinde. Bu da matematik uzmanı. Bu da orta ve ileri seviye için çıkartılmış. Evet, gördüğünüz üzere kapsamlı bir video olacağını söylemiştim. Nar test Yayınları arkadaşlar. Yeşil, mavi ve kırmızı şeklinde çıkartmış. Yeşil şurada şu anda elimde yok. Temel seviye, mavi orta seviye, kırmızı da artık ileri seviye. Arkadaşlar bunlar da yine önerdiğim Kaynaklar. Sıradaki Çanta Yayınları'nın etkinlikli kazanım soru bankası. Oldukça hacimli gördüğünüz üzere. Çanta Yayınları'nın soru avcısını da alabilirsiniz. O da yine çok güzel. Kafa Dengi Yayınları Matematik Kafası Soru Bankası. Bu da yine orta ve ileri şeklinde düşünebilirsiniz. Bir de bunun Challenger'ı var arkadaşlar. Bu da ileri seviye için tavsiye ederim. Astromat dünya standartlarında sorular şeklinde çıkarmış. Güzel bir kapağı var. Farklı bir tarzı var gerçekten de. Bunu da alabilirsiniz yine iyi öğrenciler için. Kriter Akademi Yayınları var arkadaşlar. Bu da yine güzel bir kaynak. Bayağı da hacimli bir kaynak. Soru kalitesi de oldukça iyi. Bunların yanı sıra şu anda hani göstermediğim ne var? Muba var. Mutlak başarı. Onu alabilirsiniz. Fasiküllerini alabilirsiniz. Mozaik Yayınları yine güzel. Daha sonra bu Gamma Fenomen A ve B olarak çıkarmış. A yine böyle orta seviye, B'si ileri seviye. Onları da arkadaşlar alabilirsiniz. Bu şekilde yani çok kaynak bitirmek, çok soru görmek gerçekten de önemli. Tabii ki MEB'in yayınladığı örnek sorularımız çok önemli. Çıkmış sorular çok önemli. Bunları da son aylara saklarsanız daha verimli olacaktır. Evet arkadaşlar, bu şekilde 8. sınıf kaynaklarını incelemiş, taramış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.